İçki satan bakkaldan alışveriş yapmanın cezası nedir diyor. İçki satan bakkaldan alışveriş yapılmaz diye dini bir hüküm yoktur esasen. Fakat dinde sabit bir kısım hükümler vardır. Bu hükümlere binaen Allah'a karşı mücrim durumunu ihraz eden kimselere karşı biz bir vaziyet alıyoruz. Allah Celle Celaluhu bir ayeti kerimesinde وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ buyuruyor. Günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayınız. Yapacağınız yardımlar günaha yardım olmasın netice itibariyle. Mümin bu ince anlayışla hareket ediyor. İçki satan bir bakkal günah işliyor. Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam satana lanet etmiş. Şerre hizmet ettiği için. Halbuki satan adam da esas para veriyor, parayla alıyor, satıyor. Ama netice itibariyle içki içecek kimselere yardım etmiş oluyor. Yani günaha yardım etmiş oluyor. Sen de bakkaldan alışveriş yaptığın zaman bakkalı kazandırıyorsun. Dolayısıyla sen de günaha yardım etmiş oluyorsun. İşte bu noktayı nazardan mahsurlu. Buradan hareket ederek, içki satan lokantada yemek yemede de aynı hassasiyeti göstermek lazım. Çünkü o zaman da yine günah işleyen bir adama yardım etmiş olacaksın. Titiz olacaksın o kadar. Bu bir titizliğin ifadesidir. Bunun gibi faiz mevzuunda da aynı titizlik belki gerekecektir. Sair şeylerde de aynı titizlik gerekecektir. Bilmem anlatabildim mi? Esas itibariyle ne adamın alışveriş yapması mahsurlu, ne içki satan bakkaldan alışveriş yapılır mı yapılmaz mı fıkıh kitaplarına girmiş bir hüküm vardır. Ama Kur'an-ı Kerim'de sabit kıstaslar vardır. Bunlara tevfiken diyoruz ki mümin hiçbir zaman günah işleyen bir kimseye yardım etmemesi lazımdır. Hiçbir zaman. Nasıl Allah Resulü şarabı sıkana lanet etmiştir, nasıl hammallığını yapanı mücrim saymıştır, nasıl satanı mücrim saymıştır, nasıl masada içenin yanında ona dost arkadaş olanı mücrim saymıştır, aynen öyle de bu işi yapan, bu kötü ameliyeyi yapan bir kimseye yardım etmeyi de şeriatın bu ince anlayışı mahsurlu göstermektedir. Sormadığımız şeyler böyle diyeyim de bitsin.